Nasrettin Hoca'nın memleketi Sivrihisar Ankara'da tanıtıldı. Başkentliler hem ilçenin yöresel ürünleriyle tanıştı hem de Nasrettin Hoca'nın fıkralarını dinleme fırsatı buldu.
Ben Hoca Nasreddin, dünyanın merkezi Sivrihisar'dan. İnanmıyor musunuz dünyanın merkezi Sivrihisar olduğuna? O zaman buyurun gelin Sivrihisar'a, ölçün, görün.
Nasrettin Hoca'nın dillere destan fıkraları, el emeği ürünler, emekle işlenen keçeler, yöreye özgü bileklikler görücüye çıktı.
Çok zevkli bir şey. Stres atıyorsunuz. Ee, hani evde kapalı kalmaktansa e, hani arkadaş çevreniz oluyor.
Bir iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. İğneliyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
Nasrettin Hoca'nın memleketi Sivrihisar başkente taşındı.
Belediyemizin bünyesi altında kurslar düzenliyoruz, atölyeler yapıyoruz. Tabii ki bu kurslarla el sanatlarını geliştiriyor ve bu sanat, el sanatlarında da yapmış oldukları malzemeleri de, hediyelik eşyaları da bugün burada e, sergiliyoruz.
Şimdi hanımlarımız kendi ayakları üzerinde durmasını biliyorlar. Her evi bir atölyeye çevirebiliyorlar. E, yaptıkları ürünleri böyle farklı yerlerde sergileyebiliyorlar.
Etkinlikte Sivrihisar'a özgü kilimler de başkentlilerin beğenisine sunuldu.
Sivrihisar Kalesi'nin tamamen planı bu. En altta gördükleriniz Sivrihisar kayaları. Bunlar kalenin önündeki grup askerler. Bura kalenin kapısı.
Tanıtım günleri yirmi dört Aralık tarihine kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.